yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı. Bu tarih yakın zamanlara kadar pek de bir şey ifade etmezdi. Son yıllarda yeniden hatırlamaya başladığımız bu tarih, Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale zaferlerinden sonra mağrur İngilizleri ikinci kez mağlup ettiğimiz Kut'ül Amara Savaşı'nın yüzüncü yıl dönümü. Birinci Dünya Savaşı'nın önemli muharebelerinden olmasına rağmen tarih kitaplarında pek yer almayan bu savaş, o dönemde hasta adam olarak tabir edilen Osmanlı'nın ordusunun dönemin egemen gücü, üzerinde güneş batmayan imparatorluğu İngilizlere tarihindeki en utanç verici yenilgiyi yaşattığı bir savaştı. Bu savaşın sonunda bir İngiliz ordusu bin yedi yüz seksenlerden sonra yüz otuz beş yıldır ilk kez tüm askerleri esir edilerek kayıtsız şartsız teslim olmuştu. İngiliz tarihçisi James Morris bu olayı İngiltere askeri tarihindeki en aşağılık şartlı teslimi olarak tanımlamıştır. Avusturyalı araştırmacı Doktor Gaston Bodart ise İngiliz prestijinin Birinci Dünya Savaşı'nda yediği en büyük darbe olarak yorumlamıştır. Bu yenilgi İngilizlerde o kadar derin iz bırakmış olmalı ki Birinci Dünya Savaşı sırasında Savaş Bakanı, İkinci Dünya Savaşı sırasında Başbakan olan ünlü İngiliz devlet adamı Winston Churchill'e İkinci Dünya Savaşı sürerken Türkler Almanların yanında savaşa girerse ne olur diye sorduklarında Kut'un intikamını alma şansımız doğar diye bir cevap vermiştir. İşte İngilizlerin kanına bu kadar çok dokunmuş olan ve ülkemizde de bin dokuz yüz on altı yılından sonra Kut Bayramı olarak askeriyede bin dokuz yüz elli iki yılına kadar kutlanan bu önemli zafer, NATO'ya girmemizle beraber İngilizlerin baskısıyla bu tarihten sonra bir daha kutlanılmadı ve tarih kitaplarından silindi, unutturulmaya çalışıldı. Aslında onlar bugünü hiç unutmadılar ama bizlere unutturmayı başardılar. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasıyla birlikte İngiltere Orta Doğu'daki petrol bölgelerine hakim olabilmek ve sömürgesi Hindistan'ın güvenliğini sağlayabilmek için Irak Harekatı'nı başlattı. İngilizler kısa zaman içerisinde zayıf Osmanlı birliklerini yenerek Bağdat'ı ele geçireceğini tahmin ediyordu. Çanakkale yenilgisiyle itibar kaybeden İngiltere, bölgenin kalbi olan Bağdat'ı ele geçirmek suretiyle elde edeceği askeri zaferin bu itibar kaybını hafifleteceğini düşünüyordu. Sir Percy Cox, ordunun başında bulunan General Townshend'a Bağdat'a girmenin siyasi olarak büyük önem arz ettiğini ve İstanbul'a girmek kadar büyük bir yankı uyandıracağını bildirmişti. Osmanlı birlikleri başlangıçta İngiliz birlikleri karşısında çok fazla varlık gösterememişlerdi. Ancak Nurettin Bey komutasındaki Osmanlı ordusu yirmi iki yirmi üç Kasım bin dokuz yüz on beşte Bağdat'tan önceki son savunma noktaları olan Selman-ı Pak Muharebesi'nde İngilizleri yenerek geri çekilmeye mecbur bıraktılar. İngiliz ordusu konum olarak savunmaya elverişli olan Kut'ül Amare'ye çekilerek yardım kuvvetlerinin gelmesini beklemeye başladı.
Osmanlı birlikleri yedi Aralık'ta Kut'u kuşattı. Ordunun başına da Nurettin Bey yerine Enver Paşa'nın kendisinden bir yaş küçük amcası olan Mirliva Halil Paşa getirildi. İngilizler bu kuşatmadan çok fazla çekince duymuyorlardı. Kuşatmanın en fazla bir ay süreceğini düşünen İngilizlerin iki aylık yiyecekleri, bol miktarda cephaneleri vardı. Ayrıca Kut'u kurtarmak için General Aylmer komutasında ikinci bir ordu da yola çıkarılmıştı. General Townshend kuşatmayı yarmak için on dört ve on yedi Aralık'ta iki kez karşı saldırılarda bulundu ancak başarılı olamadı. Yardım için gelen General Aylmer komutasındaki ordu da altı Ocak bin dokuz yüz on altıda yenilmiş, ağır kayıplar vererek geri çekilmek zorunda kalmıştı. İngiliz ordusunun Kut'ül Amara'da kuşatılmış olması İngiltere'de büyük yankı uyandırdı. İngiliz yardım kuvvetleri ilerlemek için kayıplarına bakmaksızın saldırılara devam ederken, Türkler önemli kayıplar verseler de İngilizlere bir türlü geçit vermiyorlardı. İngiliz ordusu pek çok kez kuşatmayı yarmak için hücuma kalksa da her seferinde daha ağır kayıplar vererek geri çekiliyorlardı. Kuşatma gittikçe uzuyordu. Yiyecek malzemesi tükenen İngilizlere karadan ulaştıramadıkları yiyecek malzemelerini gemiyle nehir yoluyla ulaştırmayı denediler. Ancak açılan top ateşi sonucu gemi isabet alarak karaya oturdu. Kara ve nehir yoluyla ulaştıramadıkları yiyecek malzemelerini havadan ulaştırmayı denemeye başladılar. İngiliz uçakları paraşütlerle Kut'ül Amara'ya yiyecek malzemeleri atıyordu. Ancak esen kuvvetli rüzgar malzemelerin çoğunu Türk hatlarına veya nehre düşmesine neden olmaktaydı. Halil Paşa'nın teslim olma çağrılarına direnen Townshend'ın ordusunda hastalık ve açlıktan her gün yaklaşık yirmi kişi ölmeye başlamıştı. Şehri kuşatan Türk birlikleri yaklaşık beş ay süren savaş boyunca ne kuşatılmış birliklerin dışarı çıkmalarına ne de kuşatılan birliklere yardım ulaştırılmasına izin vermiyorlardı. İngilizler artık açlıktan atlarını kesip yemeye başlamışlardı. Sonunda General Townshend yirmi altı Nisan bin dokuz yüz on altı günü Türklerle anlaşmak için görüşmelere başlamak zorunda kaldı. Görüşmede General Townshend'ın ellerindeki bütün silah ve cephaneyi teslim etmek, savaş boyunca Türk kuvvetleriyle bir daha karşılaşmamak ve bir milyon İngiliz sterlini karşılığında İngiliz birliklerinin Kut'ül Amare'yi terk ederek Basra'ya doğru geri çekilmelerine izin verilmesini istedi. Halil Paşa kendisine yapılan bu teklifi derhal reddetti. İngilizler bu utançtan kurtulabilmek için teklif ettikleri para miktarını iki milyon sterline çıkardılar. Ancak Halil Paşa, Türk hükümetinin silah ve paraya ihtiyacının olmadığını belirterek bu teklifi de reddetti ve ayrıca İngilizlere eğer yirmi dokuz Nisan günü teslim olmazlarsa saldırıya başlayacağını da bildirdi. Ve yirmi dokuz Nisan sabahı iki İngiliz subayı Türk mevzilerine gelerek General Townshend'ın koşulsuz olarak teslim olduğunu bildirdiler. Kılıç ve silahını teslim eden General Townshend'a Halil Paşa, "Bunlar şimdiye kadar sizindi. Bundan sonra da öyle olacak" diyerek silah ve kılıcını teslim almayı kabul etmedi.
yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altı tarihinde Kut'ül Amara'da İngiliz ordusu on üç general, dört yüz seksen bir subay ve on üç bin üç yüz erle birlikte Osmanlı kuvvetlerine teslim oldu. İngiliz kuvvetleri beş ay süren savaş boyunca otuz bin kayıp verirken Osmanlı kuvvetleri on bin kayıp vermişti. Bu yenilgi İngiliz basınında ve kamuoyunda çok büyük bir öfke uyandırdı. Bağdat'ı işgal etmek için yola çıkan İngiliz birliklerinin Kut'ül Amara'da topyekün esir düşmesi İngiltere'nin büyük itibar kaybına yol açmıştı. Yenilgi nedeniyle önemli eleştiri ve soruşturmalara şahit olundu. Sorumlu görülen birçok general görevlerinden alındı. Halil Paşa bu zaferden sonra Kut'ül Amara kahramanı olarak anılmaya başlanmış, bin dokuz yüz otuz dört yılında soyadı kanununun çıkmasından sonra Mustafa Kemal Atatürk tarafından kendisine Kut soyadı verilmiştir. Bu çarpışmalarda şehit düşenler için kasabada Kut Türk şehitliği yapılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yılında inşa edilen şehitlik, etrafı duvarlarla çevrili büyük bir anıt biçimindedir. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olabilir ve diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.